Merhaba arkadaşlar. Hançer'in Cihan'a hamileliğini söylemesini istiyorsanız ve ayrıca Hançer ve bebeğinin ölmesini istemiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Engin, Yasemin'i kimin öldürdüğünü öğrenecek mi? Derya, Cihan'a gerçekleri anlatacak mı? Hançer'in karnındaki bebek neden düşecek? Mukadder, Cihan'a Beyza'nın yalanlarını anlatacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Gelin dizisinin yeni bölümünde Nusret ve Beyza'nın yalanları ve kötülükleri uzun bir süreye kadar devam edecek. Çünkü Nusret, Yonca'nın sonunu getirmişti. Ardından Nusret, Beyza'nın kucağına Yonca'nın bebeğini vererek Cihan'a karşı gelmişti. Cihan da Hançer'i konağa geri getirmişti. Fakat Nusret ve Beyza bu durumdan rahatsız olmuştu. Eğer Mukadder tüm tehdit ve engellemelere rağmen Cihan'a Beyza'nın yalanlarını söylerse dizide gerçekler ortaya çıkacak. Aksi halde Cihan ömrü boyunca bu gerçekleri bilmeyecek. Ve Cihan kendi evladına babalık yapamazken başkasının evladına babalık yapmak mecburiyetinde kalacak. Çünkü Hançer hamile olduğunu herkesten gizliyor. Cihan da bu bilgiden habersiz bir şekilde aşkı için mücadele ediyor. Hançer'in büyük hatası yüzünden herkesin hayatı mahvolacak. Çünkü ilk olarak Beyza, Hançer'in hamile kaldığını öğrenecek. Beyza ise Hançer'in karnındaki bebeği öldürmek için onu merdivenlerden aşağıya atacak. Ama neyse ki Beyza'nın kötülükleri sayesinde Cihan, Hançer'i doktora götürüp onun hamile olduğunu öğrenecek. Ayrıca bu süreçte Mukadder, Hançer'i gelini olarak kabul edecek. Çünkü Mukadder gerçek torununun annesini gelini olarak görecek. Önümüzdeki bölümde ise Beyza'nın sonu gelecek. Çünkü Engin bulduğu pırlantalı bilekliğin Beyza'ya ait olduğunu görecek. Bunun sonucunda da Engin, Beyza'nın gerçek yüzünü görecek. Ve Yasemin'i Beyza'nın öldürdüğünü düşünmeye başlayacak. Gülsüm de Beyza'nın kötülüklerine dayanamazsa Beyza'nın gerçek yüzünü sonunda ortaya çıkaracak. Ve Mukadder ile birlikte Beyza'nın sonunu getirecek. Beyza ise psikolojisi bozulduğu için gözlem altına alınacak. Böylece Beyza tamamen diziden çıkacak. Sinem ve Melih de ayrılmanın eşiğine gelecek. Çünkü Fadime, Sinem'i gelini olarak kabul etmeyecek. Fadime'nin önyargısı yüzünden Sinem ve Melih aşkı bitimi noktasına gelecek. Ama her şeye rağmen kazanan aşk olacak ve sonunda Fadime, Sinem'i gelini olarak kabul edebilecek. Peki sizce Hançer, Cihan'a gerçekleri anlatacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.